Los Santos C J.
Yenir biliyor musunuz? Am?
C J.
Alıcın, ters çevireceksin.
C J.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca bir ses çıkacak.
Oh shit.
Afiyetle yiyeceksin.
C J.
Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Oh shit. Here we go again.
Gaziantep yenir biliyor musunuz?
Mercimek dayı.
Am?
Mercimek dayı.
Alıcın, ters çevireceksin.
Mercimek dayı.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca diye bir ses çıkacak.
Mercimek.
Afiyetle yiyeceksin.
Mercimek dayı.
İyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi alınır.
Mercimek. Mercimek.
İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Mercimek. Adana.
Nasıl yenir biliyor musunuz? Am?
Adana.
Baklava alacaksın, ters çevireceksin.
Adana.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin.
Adana.
Yenir, evin iyisi alınır.
İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
İbrahim.
Nasıl yenir biliyor musunuz? Am?
İbrahim.
Alacaksın, ters çevireceksin.
İbrahim.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin.
İbrahim.
İyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Big Smoke.
Nasıl yenir biliyor musunuz? Am?
Big Smoke.
Alacaksın, ters çevireceksin.
Big Smoke.
Altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin.
Big Smoke.
İyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi alınır.
İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.